Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde parametrik tabını öğreneceğiz. Parametrik tabı şöyle tıkladığımızda gelen bölüm. Şimdi parametrik tabın mantığını anlatayım öncelikle. Bu önceden var olan bir şey değildi. Autodesk firması bunu daha sonradan AutoCAD içerisinde yerleştirdi bu butonları. Çünkü Inventor veya işte başka firmaların SolidWorks mesela gibi temel anlamda metrik, yani çizim yaptığınız, metrik sınırlamalar kullandığınız programlarda olan şeyleri AutoCAD kendi programına da koydu. Yani Inventor'da olan şeyi kendi başka bir programında olan özellikleri tabi onlara da uyarlanmış bir şey olsun. AutoCAD onlarla da rahat çalışabilsin mantığıyla daha sonra da bunun geliştirilebileceğini düşünüyorum çünkü. Buraya da koydu. Bunun peki mantığı nedir onu anlatayım. Şimdi parametrik butonlar, parametrik işlemler, daha doğrusu constraint işlemler. Şimdi üzerine geldiğiniz zaman mesela şuradan tıkladığınızda şurada şu yazar, constraint settings yazar. Bu sınırlandırıcı demektir. Sınırlandırıcı şu anlama geliyor. Şimdi biz herhangi bir şey çizdiğimiz zaman AutoCAD'de, örneğin bir kare çizelim şuraya. Bunu çizdiğimiz zaman şuradan alıp sağa çekebiliriz, yukarı çekebiliriz, aşağıya doğru yönlendirebiliriz. Şöyle istediğimiz gibi hamur gibi oynayabiliyoruz. Tamam, herhangi bir sınırlama yok. İstediğimiz gibi hareket ettirebiliyoruz. Veya herhangi bir şekilde bir polyline alalım şuraya. Bu polyline'ı şöyle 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 çizelim. İstediğimiz gibi çizebiliriz. Veya şurasını açılı çizebiliriz. İstediğimiz herhangi bir hareketi yapabiliriz. Şöyle. Mesela. Bunlar üzerine daha sonra oynama da yapabiliyoruz. Şu köşelerden tutup sağa sola çekebiliyoruz. Şöyle hareketler yapabiliyoruz gibi. Şimdi eğer deseydik ki bunlarda belli sınırlar uygula. Örneğin şu şekilde. Şu kenarla bu alttaki kenar birbiriyle paralel olsun. Veya şu kenar şu kenarla şu kenar aynı uzunlukta olsun ve değişmesin. Veya şurada bir açı var, bakın şurada bir açı var. Diyelim ki bu açı 90 dereceden az bir açı, 85 olabilir veya şöyle yaparsak biraz daha düşecektir açının değeri. Şu derece bir açı var. Bu açı hep korunsun gibi sınırlamalar yapacaksak parametrik bölümünü kullanıyoruz. Şimdi bunu yapmak için örneğin şuradan başlayalım. Şurada mesela şu ana butonu anlatmadan önce şu küçük butonları anlatıp ana butonda ne işe yaradığını göstereceğim. Herhangi bir yere şöyle iki tane line çizelim. Şuradan şuraya.
Bir tane de şöyle bir line çizelim. Parametrik bölümüne gelip ilk tıkladığınız sabit kalır, ikincisi ilkine benzer. Mantığı budur. Coincident'a tıkladım. İlk nesneyi seçtim. İlk nesnenin hangi ucunu seçeyim? Bakın kırmızı bölgeler çıkıyor. Şurayı mı? Şurayı mı? Şurayı mı? Hangisini? Şurayı mesela, şu ucunu. Buna tıkladım. Getirdim. Bunun hangi ucunu? Ortasını mı? Şu ucunu mu? Şunu mesela altını. İkincisine tıkladığımda ikincisini birincisinin yerine hareket ettirir. Bakın bu köşeyi şunun ucuna ekledi. Hiçbir boyutunu veya herhangi bir farklılık yapmadı. Şunu söyledi. Dedi ki bunu bu köşeye getir. Ve üzerine geldiğimde küçük bir buton görüyorum burada. Burada şunu ifade ediyor bana. Bu iki kenar arasında bir geometrik bir sınırlama var, bir coincident var. Bu da birbirine şöyle yakalama modu. Tamam. Şimdi iki çizim daha yapayım. Şuraya böyle bir çizim yapayım. Şuraya da şöyle bir şey çizeyim. İstiyorum ki bazen yeri gelebilir. Şu ikincisi birincisinin ucuna gelsin şöyle. Tamam. Hatta biraz da şöyle yapayım mesela. Eğik yapayım ki hareketini görün. İstiyorum ki bu şunun ucuna gelsin, yerleşsin. Parametrikten collinear seçeceksiniz. Collinear'e tıklıyorum ve ilk objemi seçiyorum. Şu ucunu. İkinci objemin de şu ucunu seçiyorum. Gelip o uçları birbirine şöyle aynı hizaya yerleştiriyor arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz biraz da şöyle birbirine geçiyor. Şimdi şurada dikkat edeceğiniz şey şu olacak. Burada ikisinde de bir bağlantı olduğunu, collinear bir bağlantı olduğunu belirtmek için bir buton da buraya yerleştiriyor. Bu buton biraz görünmez hale geliyor. Şöyle bu butona sağ tıkladığınızda şöyle hide deyip görünmez hale de getirebiliyorsunuz. Yani bu da devamına eklemek gibi düşünebilirsiniz. Üçüncüsü konsentrik arkadaşlar. Bu da iki tane merkezi, çemberin merkezini birbirinin içerisine oturtur. Ve bunların birbirinden hiç ayrılmamasını sağlar. Şunu diyorum. İlki sabit kalır, ikincisi ötekinin yerine gider. Mantığı unutmayın. Parametreye gelip ilkine concentric'e tıklayın ve ilkine tıkla diyor bana. İlkine tıkladım. Şimdi bana diyor ki ikinci circle'a tıkla. Tıkladım. İkincisini birincisinin içine getiriyor. Ve birbirleri arasındaki bağlantıyı şöyle simgesel olarak ikisinde de gösteriyor. Siz bunu herhangi bir şekilde gelip de şöyle yerini değiştirip veya çapını büyütseniz bile hiçbir zaman bunun merkezini değiştirmeyecektir. Bunların hareketinin mantığı şudur arkadaşlar. Bunun oluşturulmuş, yani parametrik olarak oluşturulmuş malzemelerin mantığı şudur. Bunun yerini değiştirirseniz öteki de değişir. Bakın bu her zaman sürekli birlikte hareket eder. Bunların bütün mantığı budur. Mesela bunun merkezi şu değil mi? Merkezleri eşlenek yaptık. Al bu içeridekinin merkezini değiştirdim. Oo, öteki de geldi hemen. Demek ki her zaman birlikte eşlenek çalıştırmış bunlar. Bunu da unutmayın. Bir şeyi ayarladığınızda hep öyle kalacaktır. İki tane line çizelim şimdi.
Bir line buraya çizdim. Bir line da buraya çizdim. Geliyorum parametreye ve diyorum ki bunlar birbirine paralel olsun. Peki ilkine tıklıyorum. Şimdi de ikincisine tıklıyorum. İkincisine tıkladım, tıklar tıklamaz zaten kendisi gelip şurada paralel simgesini üzerine atıyor ve ikincisini birincisine paralel hale getiriyor. Birincisinde bu değişikliği yaptığımda şöyle bakın. Şuraların değiştiğini görüyorsunuz. Bakın uzadığını, kısaldığını gördüğünüz gibi. Ne yaparsam yapayım, boyunu kısaltsam da, büyütsem de, küçültsem de, rotate ile bunu çevirsem de, ne yaparsam yapayım, her zaman bunun artık birlikte çalıştığını ve her zaman paralel hareket ettiğini göreceksiniz. Yani sınırlıyor. Diyor ki ben böyle hareket ediyorsam sen de bunu hareket etmek, buna bu şekilde davranmak, sen de benim gibi davranmak zorundasın diye bir sınırlıyor. Pekala. Normalde öyle mi peki AutoCAD'de? Öyle değil. Al. Ben buraya iki tane circle çizdim. Bunun merkezini götürdüm. Şunun merkezine koydum. Sınırlama yok, bir şey yok. Bunu değiştirirsem ötekinin gelmesi gerekiyor mu? Gerekmiyor. Çünkü hiçbir şey değil. Ama bunda öyle değil bak. Bunu değiştirdiğim zaman bunda giriyor otomatik olarak. Devam edelim parametreye. Perpendicular var. Diklik biliyorsunuz. Peki. Şöyle bazı şeyler birbirine uyumsuzdur. Örneğin bir şey hem buna paralel hem de dik olamaz. Onun için buna ikinci bir şeyi uygulayamazsınız. Onun için ayrı bir line çizelim. Şunu şuraya getirelim. İstiyorum ki şuradan çizdiğim. Burada şöyle bir şey olabilir mesela mantıken, tamam mı? Şuradan çıkarmış olduğunuz bir tane işte şunun şurada kuadrantını yakalayan bir çizgi vardır. İşte burada da sizin bir tane çiziminiz vardır, böyle gidiyordur. Şöyle şuradan şuraya gidiyordur. Tamam mı? Şunları şöylece seçeyim. Şuradan şuraya gidiyordur. Şunu şuraya dikleştirmek istiyorsunuz ve bu dikliğin hiçbir zaman bozulmamasını istiyorsunuz. Yani normalde getirip de biz zaten şöyle bir diklik verebiliriz. Bakın şu anda da dik oldu. Ama ben hiçbir zaman bozulmasını istiyorsam ve hep o sınırlama kalsın istiyorsam gelip bunu dikliği seçip şunu şuna tıklarım. Şu ucuna, şurasına. Şimdi buna tıklarım. Bu otomatik olarak gelip buna dik bir şekilde hareket eder. Ben bunu şuna getirip birleştirdiğimde de dikliği bozulmaz. Hatta bunu hareket ettirdiğimde de bu dikliği bozmamak için şunun hareketini değiştirir. Mesela bakın şunu şuraya getireyim. Evet, şöyle olsun. Bak bu her zaman dik. Birleşmese bile diktir. Eğer birleştirseydik dik olduğunu görecektiniz. Bakın burada diklik simgesini de gösteriyor. Ben bunu şuradan seçeyim. Şu üçü seçilsin. Hareket ettirsem bile move'la Şöyle bunun hiçbir zaman dikliğini bozulmadığını göreceksiniz. Bakın ayrı olması başka bir şey ama uzantısının dikliği değiştirmemesi başka bir şey. Bakın şöyle bir şey yapayım. Aldım bunu, rotate yapayım. Bakın rotate yaptığımda her zaman bunu dik yakalayacak şekilde bu da kendi konumunu değiştiriyor. Dik olduğunu anlamak için, 90 derece olduğunu anlamak için gelip buradan ölçebilirsiniz. Bakın 90 derece. Her zaman 90 derecedir. Yani buna bir bağımlılık atamış oldum. Şimdi devam edelim. Parametrik butonlara devam ediyoruz. Horizontal, herhangi bir çizim yaptınız ve bu çizimin şuradaki şu ifadenin her zaman horizontal olarak yatay olmasını istiyorsunuz yani. Her zaman yatay olmasını isterseniz direkt gelip tıklayıp bakın iki ucu tıkladım ve artık bu bir yatay. Sileyim şimdi bunu. Şimdi bunun mesela bu da eğimli bir şey. Gelip horizontale tıklıyorum. Obje seç veya iki nokta verin. Objeyi seçtim. Direkt tıkladım. Şimdi bunu ne yaparsam yapayım, çevirmek istesem dahi bak şuradan aşağı doğru yukarı doğru normalde burayı seçip aşağı çektiğimde dönmesi lazım. Normal bir çizgide değil mi? F8'e basalım. Dik bir çizgi çizelim. Tamam mı? Yatay bir çizgi çizelim daha doğrusu. Şuradan şunu tıklayıp şöyle tıklayıp aşağı doğru çektiğimde olur, eğilir. Ama bak yataylık tanımladığımız için, yataylık parametresi üzerinde olduğu için bakın aşağı doğru çektiğimde bu köşeyi veya bu köşeyi kesinlikle dönmüyor. Peki rotate yapalım buna. İşliyor mu? Bak rotate de işlemiyor. Ne diyor? Diyor ki bu objede constraint var. Yani bir sınırlama var. Sen bunu çeviremezsin. Ben relaxed constraint dersen değiştirebilirsin. Bak ama dikkat et. Bak artık kaldırdı. Artık yok. Ama diğer şekilde kesinlikle yapamazsınız. Önce bu uyarı verir. Evet. Şimdi gelelim şuna. Şurada tam tersi diklik olayı. Bu line'a ne olursa olsun F8'i kapatın. Tamam. Şimdi şöyle. Buna ne olursa olsun şöyle bir vertical yap diyorum buna. Tıklıyorum objeyi. Artık bu obje kesinlikle bir dik obje. Kısaltsanız da ne yaparsanız yapın. Yönünü değiştirmeye çalışın ucundan itibaren olmaz. Sadece sizi boyunda hareketler yapmanıza ve yer değiştirmenizi sağlar ama dikliğini bozmanıza izin vermez. Bu simgelerden bıktıysanız, görmek istemiyorsanız bakın burada yaptığımız bütün simgeler burada görünüyor. Çizimlerinizde kafa karıştırabilir. Hide all dersiniz. Bakın üstündeki constraint'ler gitmez, sınırlamalar gitmez ama görünmez hale gelir. Üstüne tıkladığınızda ancak görünür hale gelir. Bakın üzerine tıkladığımda görünür hale geliyor. Üzerine tıkladığımda görünür hale geliyor ama diğer şekilde görünmüyor. Show all derseniz hepsi görünür. Hide all derseniz hepsini gizlersiniz. Şöyle show hide'a geldiğinizde gelip bir şeyin üzerine tıkladığınızda, mesela görünen bir şeyin üzerine tıkladığınızda, şimdi enter dediğinizde ve sağ tıkladığınızda veya menü barda show, göster, sakla veya reset var. Bunu hide dediğinizde bunu saklayacaktır. Tek bunu saklayacaktır ama. Tekrar gelip, tekrar gelip üzerine tıkladığınızda Bir obje seçili diyor. Enter dediğinizde tekrar yeniden menüden şöyle bu şekilde show hide reset diyebilirsiniz. Veya bunun üzerine gelip seçip enter deyip reset dediğinizde eski haline getirecektir. Yani gizleyip yapma bölümünü teker teker yapmak istiyorsanız buradan da yapabilirsiniz. Ama bence en mantıklı şöyle gizlemek istediğiniz bir şey varsa şuradan ya hepsini gizleyin. İşlemi yaptıktan sonra artık bunlar zaten gerekmiyor. Ya da bir tanesini yapacaksanız üzerine gelip sağ tıklayın. Silmek istiyorsanız delete yapın. Bakın artık geçersiz. Bunlar için de öyle. Hepsi için. Sağ tıklarsanız delete derseniz constraint bu parametrik komut kalkacaktır. Mesela bunun üzerine sağ tıklayayım. Hide dersem kalkmaz bak. Orada durur. Ama sadece görünmez hale gelir. Hide all constraint derseniz burada görünen bütün constraint'leri kaldıracaktır arkadaşlar. Şurada tangent var. Hemen getirelim. Şöyle bir circle çizelim. Bir line çizelim. Enter diyelim. Ve şuradan parametrik bölümünden tangent diyelim. İlk objeyi seç diyor. Şimdi ikinci objeyi seç diyor. İkinci objenin şurasını seçeyim. İkinci objeyi seçtim. İkinci objeyi bakın uzantısını buna tangent olacak şekilde dikkat edin hareket ettirdiğini göreceksiniz. Hareket ettirdiğinizde birinden birini hiçbir zaman tanjantlık bozulmayacaktır. Ya kendisi ya da görünmez uzantısı mutlaka circle'a tangent şekilde hareket edecektir. Bunu da böyle bağlamış oluyoruz. Şurası smooth. Şunun için şunu yapmamız lazım. Şuraya gelelim. Şöyle bakın şunu şuraya mesela şöyle çizeyim. Spline çiziyorum. Şurada vardı ya, öğretmiştim önceki derste de spline fit. Mesela gelip bir spline fit daha çizdiğimde şöyle enter dediğimde gelip de bunların böyle yumuşak bir şekilde geçiş yaptığını istiyorsak eğer ilkine tıklarsak sonra da ikincisinin böyle başına tıklarsanız böyle birbirine şöyle yumuşak bir şekilde geçer. Yani kaynaştırarak, smooth yaptırarak böyle geçişini sağlar. Bakın şöyle bir eğim var orada. Şurada simetrik var arkadaşlar. Simetrik de bir şeyi öteki şeyin simetriğine yerleştirir. Burada önemli olan bunun boyu uzantısı değildir. Mesela line'larda boyu önemli değil. Şöyle düşünmenizi istiyorum. Mesela şöyle. Şöyle olsun, tamam mı? Şimdi bunun şunun aynası gibi durmasını istiyorsam şöyle yaparım. Gelip parametrikten simetriyi seçerim. Bana der ki ilk objeyi seç, ikinci objeyi seç, tıklarım ve simetri çizgisini seç diyor. Çizgisi seçer seçmez 3 arasında bir simetri oluşturuyor. Şimdi bakın bunun uzantısının şuraya kadar geldiğini düşünün. Bak şunun da uzantısının şuraya kadar geldiğini düşünün, tamam mı? Bu arasındaki ikisinin arasındaki açı aynı olacaktır.
23 derece, 23 derece. Çünkü simetriklik böyle bir şeydir zaten. Hani açısının aynı olması. Ben bunu görünmez birazcık kısaltsam dahi veya şöyle hareket ettirmeye çalışsam dahi ne yaparsam yapayım açıları hep aynı olacaktır. Bakın açılar farklılık gösterebilir ama ikisi de aynı olacaktır. 17 ise 17, ötekisi de 17. Veya biri 24 ise o da 24. Anlatabiliyor muyum? Mesela şu açıları biraz daha küçültelim. Bak şimdi 22'ye 22. Anlatabildim mi? Uzantısı önemli değil. Görünmez uzantısı da buna değen uzantısı da hep aynı olacaktır. Bu circle ise eğer circle'larda boyutları aynı hale getiriyor. Çünkü circle'larda simetri ancak öyle belli olabilir. Şöyle simetri yapacağım. İlk objemi seç diyor bana. İkinci objemi seç diyor, tıklıyorum. İşte simetri eksenimi seç diyor. Seçer seçmez ikincisini birincisine hemen benzetiyor. Çapları da aynı oluyor. Bunun çapını değiştirdiğimde simetrik olarak onun da çapının büyüdüğünü göreceksiniz. Ne işime yarar? Açıkçası çok fazla burada işinize yaramaz. Ama şöyle bir şey düşünün. Bir bisiklet modelliyorsunuz. Ve bu bisikletin iki tekeri de aynı olmak zorunda değil mi? Böyle bir uyarlama yapabilirsiniz. Veya böyle bir hani sonuç olarak birbirinin aynısı olsun gibi bir şey düşünebilirsiniz boyut olarak. Çünkü bunu değiştir değiştirmez onu da aynı olsun istiyorsanız öyle bir şey yapabilirsiniz. Aslında onu şöyle de yapabilirsiniz. Bunu seçip sağ tıklayıp delete dediğimde üçü birden yıkılacaktır. Bir domino gibi düşünün. Üçü birden birbirine bağlı olduğu için hemen tıkladığımda bakın sağ tıklayıp delete dediğimde yıkılacaktır. Üçü de artık bağımsız hareket edebilir. Bunu şöyle yapabilirim. Şunu sileyim ortadakini. Bunun bir bisiklet olduğunu düşünün. Şuradan işte şuraya bir şöyle bir şey verdim. Şimdi bisiklette normalde nasıldır? Her zaman bunun çapının aynı olması lazım. O zaman ben herhangi bir değişiklik yaptığımda şunun da etkilenmesini istiyorsam, onun da onun aynı olmasını istiyorsam şuradan equal kullanabilirim. Eşitlik. Tıkladım. Diyor ki bana ilk objeyi tıkla. Okey. İkinci objeyi de tıkla. Okey diyorum. Ve ilk obje artık ikinci objeyle aynı çalışır. Şöyle bir de benzesin diye şöyle bisiklete şöyle bir şeyler falan yaptım. Yani burada önemli olan bu işin mantığını öğrenmek. Selesi. Şimdi geldim. Şimdi şunu da bakın düşürdüm aşağıya. Biraz daha çapını düşürttüm. Hop o da düşecektir. Arttırdım, artacaktır. Bunu şöyle düşünün. Bu sadece iki obje için değil. Burada yüzlerce circle var. Bir tane küçük var, bir tane büyük var. Bir tane şurada şöyle var, bir tane şurada şöyle var. Olmaz ya, olabilir. Belki de bir sürü çark vardır böyle çizdiğiniz çizimde bir sürü çark vardır ve o çarkın çaplarının hepsinin aynı olmasını istiyorsunuz ve birbirine eşit olmasını istiyorsunuzdur. Olabilir. Şöyle equal dersiniz. Hepsi şuna benzesin. Mesela equal der demez tıklar tıklamaz şurada bir seçenek çıkacak. Multiple olsun mu? Çoklu olsun mu? Evet dersiniz. OK dersiniz. Ve ilk objeyi seçersiniz. Şimdi diğer objeleri seç. Eşit olacak diğer objeleri seç diyor. Bunu tıkladım. Bunu tıkladım. Bunu tıkladım. Enter dedim. Artık hepsi ona benzeyecektir. Ve herhangi birinde yaptığım değişiklik ötekileri de etkileyecektir.
Tekrar göstereyim. Equal'a tıklar tıklamaz altta multiple çıkacak. Multiple'a tıkladığınızda önce ilk objeyi sonra öteki objeleri seçeceksiniz. Şurada fix öğretmenim sanırsam. Fix şu arkadaşlar. Bir şeyin herhangi bir şekilde kesinlikle hareket etmesini istemiyorsanız onu fixlersiniz. Gelip şurada şu kilit işaretini tıkladığınızda ve buna tıkladığınızda artık bu kilitlidir. Kesinlikle hareket etmez. Ne yaparsanız yapın hareket ettiremezsiniz. Çapını büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz. Ama bunu kesinlikle hareket ettiremezsiniz. Bu bazen lazım oluyor, lazım olmaz diye bir şey düşünmeyin. Ya şimdi şöyle bir şey. Esasen bunların birçok özelliği lazım olmuyor bize AutoCAD'de. Ama bunun geliştirilebilir bir şey olduğunu ve mekaniksel çizimlerde çok da gerekli olabileceğini düşünün. Bazı yerde hayat kurtarabileceğini düşünün. Evet, çok gerekli olmayabilir ama bazı yerde de gerçekten hayat kurtarabilir. Yani bunu bir yan bilgi olarak mutlaka kafanıza alın. Şöyle bir şey düşünün. Kafanızda şu bilgi olsun. Ben birbirleriyle ilişki kurdurabiliyorum çizimleri. Bu mantığı unutmadığınız sürece gelir bu başlığa girersiniz. Bu başlığa girer ve bunları ayarlayabilirsiniz. Şimdi auto constraint onu anlatacağım. Herhangi bir şekilde diyelim ki bizim sahnemize bir kare geldi. Bakın bir kare çizdim buraya. Bir dikdörtgen çizdim buraya. Bunlar sınırlı mı? Hayır değil, değil mi? Bak sınırlı değil. Şöyle bakın hareket ettirebiliyorum. Ama gelip de en başa geleyim. Ctrl Z, Ctrl Z diyeyim. Bunların hepsini parametrik bölümünden şu yapısal dizaynını bozmasın diye auto constraint dersem ve şuradaki nesneleri seçip enter dersem artık bu nesneleri kendi kendine bizim için constraintledi arkadaşlar. Yani sınırlandırdı. Ne dedi biliyor musunuz? Bize dedi ki bir kere bunun dikdörtgen olabilmesi için şu kenarla bak üzerine geldiğim zaman ilişkili olan diğer kenar görünüyor. Bu kenarla karşıda bir kenar daha parlıyor. Bak bu kenar. Bak bunlar birbirine paralel olsun dedi. Tamam. Şunun üzerine geliyorum. Bana diyor ki bunlar da birbiriyle paralel olsun dedi. Bak. Tamam. Ve diyor ki şu kenarla şu kenarla, yani şurada bakın bir diklik simgesi var. Bu kenarla şu kenar birbirine dik dursun. Bu ne demek? Eğer bu kenar şu kenara dikse her zaman, her zaman öyle kalacaksa, alttaki kenar da üstteki kenara paralelse ve yandaki kenar da buna paralelse bu demektir ki hiçbir zaman bu dikdörtgenin yapısını ben bozamam. Çünkü neden? Bu sürekli dik kalmak zorunda. Bak şimdi hareket ettireyim. Normalde bunu hareket ettirsem ne olurdu? Constraint olmayan bir dikdörtgende. Şuradan bak, şuradan seçseydim böyle dağılırdı. Ama şunu seçip hareket ettirdiğimde dağılmıyor. Sadece boyutunu değiştiriyor. Şu dikliği korumaya çalışıyor. Şunların paralelliğini korumaya çalışıyor. Ve şunun yatay olmasını da korumaya çalışıyor. Buna alta yatay bir şey atamış. Şimdi bu da otomatik olarak oluşturmak demek arkadaşlar. Mesela 2 tane 3 tane circle çizdiniz iç içe.
Şimdi buna derseniz auto constraint derseniz, eğer hepsi de birbirinin aynı merkezindeyse, şu anda oluşturduğum hepsi aynı merkezde. Auto constraint derseniz otomatik olarak algılayacaktır ve enter dediğinizde bunların hepsinin merkezinin burada olması gerektiğini anlayacaktır. Bak gördün mü? Hepsini aynı merkeze taşıdı. Bu da otomatik constraintleme. O şekilde şunları da anlattım. Constraint'leri gösterip göstermeme. Şimdi şöyle bir şey var. Şurada bakın, normalde şurada bir özellik var. Infer constraints. Bu şu anda kapalı. Bu şurada sağda, şurada tıkladığımda yok olur. Burada görünmez. Ama tekrar tıkladığımda burada görünecektir. Bayrağa benzeyen bir şey şurada. Bak bunu seçtiğimde ve bu artık açıksa ve mavi yanıyorsa ışığı, bu şu demektir. Artık ben burada ne çizersem çizeyim, hiçbir şey atamamış olsam dahi ne çizersem çizeyim, artık bu constraint'li bir şekilde, sınırlandırılmış bir şekilde gelecek demektir. Bak geldi. Gördün mü? Normalde bunu kapatsam ve çizsem ne olur? Ha, boş. Açsam, şöyle bir şey yapsam, bir line çizsem, bu line'ı devam ettirsem ve şuraya bir şöyle F8'de şunu da yatay çizsem, Enter desem ne olur? Bak şimdi bir sürü constraint var iç içe. Birbirini yakalama constraint'i, yani coincident var. Şu uçların birbirini yakalaması var. Şurada da coincident var. Çünkü bunlar da birbirini yakalamış. Ve şunu da F8 ile yatay çizdiğim için bunda da horizontal bir constraint var. Yani sınırlama var. Demek ki neymiş? Infer constraint açıksa bu şu anlama geliyormuş. Artık burada çizdiğiniz her şey sınırlandırılmıştır. Yani yapısının yapısal bozulmayı sağlamamış oluyorsunuz anlamına gelir. Tamam. Ve bunu şöyle buna sağ tıklayıp Infer Constraint Settings dediğinizde burada görünmesini istemediğiniz şeyleri de buradan bakın gizleyebilirsiniz veya oluşumunu engelleyemezsiniz şu şekilde. Mesela bunu perpendicular kapattım bak, tamam mı? OK dedim. Ve buna şu açıkken şuradan bir kare çizeceğim. Kare çizdim. Burada bir perpendicular görünmüyor. Burada bir perpendicular görünmüyor. Yani ben normalde burada bir perpendicular, yani burada bir diklik olduğunu biliyordum temel çizimlerimde. Şurada bir perpendicular olduğunu biliyordum ama burada artık görünmüyor. O zaman demek ki ben bu dikliği bozduğumda bozulacak. Hadi bakalım bir deneyelim. Aa, bozulmuyor. Bak burada yoktu. Niye? Peki neden? Bu şu anlama geliyor.
Sen burada bunu Inform Constraint Perpendicular göster dediğinde otomatik olarak buraya geliyor. Demek ki bu görünmezliğini o anda sağlıyor. Ama yok etmiyor. Yani yok etmiyor. Orada var hala o. Şu settings'e aynı zamanda şuradan da tıklayıp gelebilirsiniz. Constraint settings'tir bu. Buradan da gelebilirsiniz. Tekrar sağ tıklayayım bakayım. Coincident yani bağlantı kalktı ortadan. F8'den de çıkayım şöyle. Şöyle bir çizim yaptım. Şöyle şurada birbirine bağlantılı değil mi? Şimdi normalde bunun birbirine bağlantılı olmaması lazım. Ama bakın şu açık olduğu için bağlantılı ama bağlantısı görünmüyor sadece. Üzerine geldiğimde hatta bir bayrak işareti de görünüyor. Şimdi normalde şunu hareket ettireyim, başka yere getireyim. Allah Allah. Şimdi bu line ayrı ayrı çizgilerdi. Niye peki getiriyor? Aslında burada bir bağlantı var ama görünmüyor. Neden? Biz gelip buradan Inform Coincident'tan Coincident'ı Constraint'tan Coincident'ı kaldırdık. Şimdi tıkladığımda burada görünecektir. Bak burada var ama gizlemişim demek. Bu da şu işe yaradığını anlamış oldunuz. Yani bu ayarlarda kaybolmadığını ama gizlendiğini anlamış oldunuz. Alttaki işaretlerde constraint barların yani şu çizgilerin uygulandığında gösterilmesini ve tıklandığında da gösterilmesini, ikisi de seçili olsun. O şeklinde işaretleyebilirsiniz. Yani uyguladığında göster. Tamam, zaten gösteriyor otomatik olarak ve tıkladığında da üzerinde göster. Gösteriyor zaten. Şurada bir hafif transparanlık var ya, onu arttırıp azaltmaya yarayan bir şey. Bu normalde %50 olsa yeterli. Yani mesela üzerine geldiğimizde tam görünüyor. Sonra biraz transparan oluyor. O şekilde görebilirsiniz. Aynı şekilde şunu bir şey daha anlatacağım. Şurada şunlarda ve dimensional biraz sonra göreceğimiz şuradaki bölüm. Şuradaki bölüm. Bunun ayarlarıyla ilgili. Şurada auto constraint bölümü var. Bu dimensional'ı öğreteceğim biraz sonra. Bu şu auto constraint bölümüne gelirken şimdi bunu tıkladığımda dedim ki otomatik olarak bazı bağlantıları otomatik olarak atıyor. Yani eğer birbiri ucuna çakışan iki çizgi varsa bunlara coincident uyguluyor. Horizontal bir çizgi varsa horizontal olduğunu anlıyor. O sınırlamayı kendi kendine koyuyor. Bunların uygulanmasını istemiyorsanız eğer otomatik olarak hangisini istemiyorsanız üzerine gelip tıklarsınız. Bunları kaldırır. Anlatabiliyor muyum? Ya da bunların önem sırasına göre bunları dizer mesela. Önce işte noktalar birbirine bağlantılı olanları çizer. Sonra collinear'ları ayarlar. Bunların sırasını değiştirmek istiyorsanız da seçip move down veya move up diyerek hareket ettirebilirsiniz. Bu şekilde bunların yerlerini, mesela tolerans miktarlarını, tolerans açılarını gibi seçeneklerini ayarlayabilirsiniz. Şurada bu özelliği öğreteceğim Dimensional bölümünde. Yani neymiş? Constraint'ler belirli birbirleri arasındaki ilişkiyi kurabildiğimiz, şu anda çok fazla kullanmasak bile ileride umut vaat eden ve bazı çizimlerimizde de kullandığımız aslında AutoCAD'e yeni gelmiş, AutoCAD'e birkaç senedir var olan ve de geliştirilmekte olan bir özellik. Daha sonraki çizimlerimizde de kullanabileceğimiz ve diğer programlarla da uyumlu olması açısından konulduğunu düşündüğümüz bir özelliktir.
Şunlar da gizleyip saklayıp gönderme özelliği. Sağ tıkladığımızda da bunları saklayıp veya şuradan Constraint Bar Settings'e buradan da girebileceğiniz sınırlama birimleri diyelim. Şurada da dimensional olan var. Bu daha ilginç aslında. Bunu da diğer derste görelim. Çok işe yarayacak bir şey çünkü bu.